Memnunuz.
Nasıl geçiniyorsunuz efendim? Halk biraz şikayetçi de.
Avrupa'ya bakın önce. Tamam mı? Ondan sonra ülkeye bakın.
Ne var efendim Avrupa'da? Ne zaman gittiniz Avrupa'ya en son?
Ya ben Avrupa'ya gitmedim. Ben haberleri diyorum. Eğer bir şey soracaksanız yanlış adıma çattınız.
Neden efendim?
Bak işsizim. Şu anda boştayım. Tek bir duam var. Allah benim ömrümden alsın, Recep Tayyip Erdoğan'a versin.
Amin efendim.
Yayınlayabiliyorsanız yayınlayın bunu.
Amin. Allah sizden az Erdoğan'a versin.
Ben söyleyeyim. Amin.
Amin. Hep birlikte amin.
Allah başımızdan eksik gitmesin. Allah yokluğunu göstermesin. Diğer bütün partilere bakın. Yıkacağım, iptal edeceğim, sökeceğim, dağıtacağım. Ya doksan yıldır bu ülkeye çivi çakmamışlar.
Efendim işsiz olduğunuz halde bu ekonomiden nasıl memnunsunuz?
İşsizim. Vallahi billahi tallahi işsizim.
Nasıl memnunsunuz onu soruyorum.
Ya daha ne yapayım ya? Adı sen getir. Ben Nevşehirliyim. Memleketten buraya gelene kadar patates atıyorum, bizim orada patates beş liraysa. Buraya gelene kadar adam aracısı hile yapıyor. Kalabortacısı hile yapıyor. O hile yapıyor. Adam kaldırımda köstekleniyor, ayağı yere takılıyor. Tayyip'e beddua ediyor. Ya ev sahibim beni evden çıkardı. Babamı getireceğim diye. Babasını getirmedi, kiraya verdi. Ben bin liraya oturuyordum. Şimdi iki buçuğa kiraya verdi. Bu da mı Tayyip'in suçu?
Hayır değil.
He.
Denetimsizliğin suçu.
Tamam, hep Tayyip'in suçu. Ben de açık ne olursa olsun.
Denetimsizliğin suçu efendim.
Bakın millete, bir ülkenize bakın.
Bakıyorum.
Ondan sonra şikayet edin. Nankörlük yapmayın.
Efendim doları bakın şurada ne kadar, öyle konuşun isterseniz.
Tamam, ne olursa olsun ya.
Nasıl ne olursa olsun efendim.
Zamanında Abdül, Abdülhamit Han Hazretleri'nde her şey güzel olacak diye Emine Karasu'nun lafı güzel olacak diye yıktılar. Bunu da böyle yıkacaklar. Aynı slogan, aynı şey.
Abdülhamit Han'ı kim indirdi?
Ermeniler indirdi. İşbirlikçileri için indirdi. Yanındaki adamlar indirdi. Ermeni soykırımı dediler. Bir bakın bakalım. Kim yapmış soykırımı?
Peki ne alakası var şu anda? Türkiye'nin iki bin yirmi iki ekonomisiyle Abdülhamit Han'ın ne alakası var?
Aynı hayır. Hayır, yine aynı oyun, yine aynı tezgah. Hangi partiyi savunuyorsunuz?
Biz parti savunmuyoruz.
Ya bırak, hangi partiyi savunuyorsunuz?
Biz parti savunmuyoruz.
Peki amacınızı ona göre anlatayım.
Amacımız yok. Ben halkın ekonomik durumunu ölçüyorum.
O zaman diyorum bak, vallahi işsizim, işten kovuldum. Evsiz olabilirim, işsiz olabilirim, aç olabilirim, açıkta olabilirim. Ama vatansız olamam. Anladın mı?
Vatanla ne alakası var efendim konunun?
Evet. Şu anda her şey vatan, vatan meselesi oldu. Bütün dünya birleşmiş sana saldırıyor. Siz içeriden yapmayın. Kim olursa olsun, sözüm sana değil.
Efendim ekonomi kötü.
Sözüm tamam işte.
Biz içeriden bir şey yapmıyoruz.
Tamam, ekonomi kötü. Kim gelip düzeltecek? Bana birini söyle. Hadi.
Başımızdaki düzeltsin.
Birini söyle. Tamam işte adam ya benim evdeki tane çocuğum var, ona söz geçiremiyorum. Adam içeridekiyle mi uğraşsın, dışarıdakiyle mi uğraşsın, Avrupa'yla mı uğraşsın, ondan mı uğraşsın?
Ama devlet başkanı demek bu demektir efendim.
Ha hepsi devlet. O zaman biraz da vatandaş yapsın.
Yapsın. Ne düşüyor bize?
He. Ne düşüyorsa adam tarladan.
Siz başlayın mesela. Siz başlayın.
Tarla ben, ben yapıyorum.
Ne yapıyorsunuz?
Mesela hadi sen getir. El arabasını hurdaya çıkıyorum. üç liraya alırsam üç buçuğa satıyorum. elli kuruş. Allah bin